Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Elif'le Minecraft oynuyoruz.
Allah.
Elif benim kuzenim. İlk defa çekiyoruz Elif'le.
Evet.
Elif merhaba.
Merhaba.
Kendini tanıt.
üç B'ye gidiyorum. Benim adım Elif.
Üç B'ye gidelim.
<laughs> Bu kadar.
Kaçıncı sınıfsın?
Üçüncü. üç B dedim ya. Allah, zıplayamıyorum. Allah, zıplamıyorum.
Zıplarken şuna basacağım bak. Elif bu Minecraft'ı ilk defa oynuyor arkadaşlar. Daha öğrenemedi.
Evet, bilmiyorum.
Elif ben bir yaratıcıya geçip sana eşyalar doğru hile olur.
Evet.
Bak gel şimdi. Bak, toprak blokları böyle kazıyoruz bak.
Allah. Bir bakayım. Ha, şöyle dokunarak.
Basılı tutacağız, basılı tut.
Şöyle.
Evet, kırılana kadar basılı tutacağız.
Evet. Evet. O kadar da biliyorum canım.
Elif gel, ev yapmak için
Allah.
odun mu kasacaksın sen? Toprak kaz.
Tamam.
Ama kazmadan önce şunları al. Bir altmış dört tane falan kaz.
Tamam.
Sana toprak attım.
Alayım dur.
Ben odun getir. Ben odun getiriyorum.
Burada <laughs> yani kötü oynadım.
Arkadaşlar burada hiç normal odun yok.
Burada kötü oynadığıma bakmayın. Ben daha yeni başladım. Değil mi?
Evet. Elif'i geliştireceğiz. Elif ya burada beyaz odunlardan mı var arkadaşlar?
Bakayım. Bakayım.
Ya sen toprak topla.
Ha, tamam.
Bunları ben toplayayım.
Allah.
Eve tasarım yapacağım. Da yanlışlıkla blok koydum.
Allah.
Elif şimdi bunlarla
Ben bayağı bir kazıyorum şu an.
bir tane şey yapayım.
Kaç tane oldu ben şu an anlamadım.
Tahta yaptım sekiz tane.
Bu, bu şeyleri alayım.
Çubuk yaptım dört tane. Çalışma masası yaptım bir tane.
Bir şey söyleyeceğim. Ben hiç şu oyuncuları hiç anlayamıyorum mesela. Neden oyuna para yatırıp karakterlerini güzelleştiriyorlar? Zaten görmüyorsun karakterini değil mi?
Yo, görürsün şuna basarak.
Ama olsun. Olsun, önemli değil olsun.
Ama sadece bir tasarım oluyor.
Yani.
Çalışma masası koydum. Crafting table yani.
Hı.
Arkadaşlar bana da bakmayın, sesime hastayım.
<laughs>
Kusura bakmayın.
Ben üç hafta önce hastaydım.
Kılıç yaptım bir tane kendime.
Hı.
Hı hı. Bak mesela şöyle.
Ben ilk defa görmüştüm. Ben bir şu...
Hayır lan.
Abo lan. Canım az kaçıyor.
Bana vurma he.
Tamam tamam. Tamam. Allah! Rüzgar canım azalıyor. Rüzgar.
Ya hak.
Ya. <laughs>
Yerinde dur.
O sesi.
O seni buluyor.
Abo koyun var. Koyun var.
Oğlum nereye ışınlanıyorsun sen?
<laughs> Allah!
Arkadaşlar Elif ışınlanıyor bende.
Allah Rüzgar lütfen vurma. Zaten az canım kaldı.
Arkadaşlar.
Öldüm. Yeniden doğacağım. Heh.
Gördüm seni.
Katledildi diyor.
Arkana bak, toprak attım.
Ha.
Atıyorum, attım.
Dur bir dakika, ben bir şunları kırayım.
Ben daha çok odun topluyorum. Ben yanlışlıkla kılıç yaptım oğlum, ben balta yapacaktım.
Yerinde. Yalnız bir kere bizim hani tekvando hocası, burada tekvando dediğim arkadaşlar, biz tekvandoya gidiyoruz.
Evet.
İşte tekvando hocası yalnız bir kere sen yokken yerinde dur'u söyledi.
He.
Evet, yerinde dur.
Ama dün adamın kafasına beşle tekme attım ben de.
<laughs> Ben üçlü tekme attım.
Şimdi konumuz o değil arkadaşlar.
Abo.
Güçlenmemiz lazım oğlum. Gece zombiler gelecek.
Evet, tamam.
Çocuklar, ay çocuklar ne diyorum. Birilerine şöyle vuruyorum bak.
Nasıl?
Onun üstüne böyle tıklıyorum.
Evet biz.
Bak mesela benim üstüme tıkla. Bak. Tıkla. Bak vurdun. Ne kadar tıklarsan o kadar vurur.
He tamam. Tamam biliyorum o kadarını, o kadarını biliyorum.
Bi bilo, biloyu da öyle koyuyor.
O kadarını biliyorum.
Arkadaşlar ben şimdi bir tane de sekiz tane tahta yapıyorum.
Yalnız arkadaşlar sesimize acayip bakmayın yani.
Evet, sen de mi hastasın?
Acayip bakmayın dedim. Evet. Maalesef. Ama ben ben sadece öksürüyorum.
Ama iki tane çalışma masası yaptı.
Bir de hapşırıyorum ben.
İki tane.
Öksürüp hapşırıyorum ben sadece.
Şimdi bir sürü odun kazacağım çünkü balta yaptım. Elif.
Hı.
Al kılıç.
Şu an sekiz tane kırabildim.
Al kılıcımı sana verdim.
Şu an sekiz tane.
Arkana bak. Kılıcımı sana verdim.
Tamam. Nasıl verdin? Nerede? Kılıç nerede?
Oğlum bu önde ya.
Aa gördüm gördüm. Tamam tamam gördüm gördüm.
Tamam arkadaşlar.
Ee, şu an bir abo.
Dede sesin çıkıyor. Dede sesin çıkıyor. Dede YouTube videosu çekiyoruz.
Al, arkadaşlar dedemin kusuruna bakmayın yani.
Bir aç bak. Evet, hep odaya dalıyor.
O o <laughs>
Cımblöp. yirmi bir tane yaptım bu arada. Gel eve başlayalım eve. Bloklarını bana at.
Nasıl atacağım?
Ver bana.
Ben sadece on üç tane kırabildim.
Bak. Şeye bas. üç noktalıya bas. Lan on üç tane mi kazabildin?
Evet maalesef.
Tamam aldım. Elindekilerini de versene.
Tamam.
on üç tane daha var sende.
Arkadaşlar burada evdekilerin sesine bakmayın yani, bizim aile biraz sessiz kalamaz yani.
yirmi altı tane toplamışsın. İyi. Buraya yapayım mı evi?
Hı hı.
Ama küçük bir şey olabilir ha.
Hı.
İdare edeceğiz şimdi toprakta ama gelişeceğiz.
Ben bayağı bir kırdım şu an.
Ha. Sen o sırada toprak kır, kırdıklarını bana at.
Tamam. Yalnız Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Şura, şuraları da kırdım ha. Her şeyi kırayım değil mi?
Kır kır. Ama evimizi kırma da.
Evimiz nerede?
Ben yapıyorum şu an.
Nerede evimiz? Nerede olacak evimiz?
Bak bir ismimi görüyor musun?
Bir dakika. Steve misin sen de burada da?
Evet. Sen de öylesin.
Evet. İkimiz aynı.
Arkadaşlar şu an ev topraktan oluyor, kusura bakmayın.
Burada benim sürekli zıpladığıma bakmayın. Yani ben biraz P K X'de de oyun, oyun.
Elif.
Ben ben P
P K X'de belki arkadaşlar bilmiyor oğlum. Niye direkt P K X'de diye dalıyor?
K işte bir tane oyun işte var işte P K X adı işte bilmeyenlere söylüyorum işte.
<laughs> İşte.
<laughs> İşte ben P K X'de de çok zıpladığım için yani burada da zıplamaya bayağı alışmışım, o yüzden biraz kötü oynuyorum. Yani sürekli zıplıyorum.
Elif. Kazdığın toprakları getirsene, blok yetmedi.
Daha da
Ev güzel oluyor yani tasarımı.
nasıl getireceğim?
Evet. Elif şimdi bana on tane toprak atıyor arkadaşlar.
Daha fazla kazayım mı?
Kaz.
Tamam. Oh nene koşarı yarının kimin yare.
Çünkü ev yapıyoruz.
Ben bayağı bir kazdım.
Bana geldi bir tane toprak.
Oh nene koçarı koçarının kimin yare. Oh nene koçarı koçarının kimin yare. Ben bayağı bir kazıyorum şu an. Kas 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 kas. Oyun, yani neredeyse oyundaki her toprak bitecek ya bizim alandaki.
Bir dakika şunları alayım.
Koçarının kimin yare. Oh nene koçarı koçarının kimin yare.
Bu arada eve ışıklandırma da lazım.
Tamam.
Dur toprak, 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 toprak.
Işıklandırmayı hallederiz.
Meşale yapamayız yani şu an.
Tamam.
Ama evin evi birazcık blok açık bırakabiliriz.
Yeter ki ev olsun. Tamam. Tamam. Neyse.
Ben ayarlayacağım onu.
Hallederiz onu.
Eve kapı yaparsak ama o kadar da karanlık olmaz.
Yani.
Ben şimdi on iki tane toprak aldım senden, tamam.
Tamam. Ben kazı kazıyorum sen al.
Ben şu an çatıyı yapıyorum. Ev biraz dandik oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar.
Bayağı bir kazdım. Bakayım. Yani ilk başladık şu an biz buna.
Yani ben ilk başlamadım da.
Evet.
Yani biraz yanımızdaki bloklar öyleydi.
Evet. Yani. Ya tamam da bu toprak kalmıyor.
Elif ev bitti.
Tamam da bu sağlam olur mu?
Oğlum canavarlar kırım. Baca yaptım. <laughs>
Canavarlar yakında gelir ha.
Şimdi gelecekler oğlum. Akşam oldu.
Abo biz ne yapacağız?
Çatıya çık.
Nasıl çıkacağım?
Çatıya gelemezler.
Nasıl çıkacağım?
Nasıl çıkacağım arkadaşlar? Arkadaşlar burada da ben oynayamıyorum. Çok zor oynaması.
Hı.
Sen çıkarsana.
Tamam. Oğlum sadece şunu yapacaktım. Ama canavarlar için kapatalımdır şey.
He. Evet maalesef, yoksa çıkarlar.
Lan geliyorlardır. Gelebilirler yani buradan. Oğlum senin telefon ışın fazla, sana karanlık gelmiyor öyle.
Hı.
Oğlum seni zombi sandım lan. Sakın aşağı atlama.
Tamam.
Lan ben düştüm aşağı.
Ben bacanın yanındayım.
Aşağı canavarlar da gelebilir, haberin olsun.
Evet şu an. Buraya çıkamazlar değil mi?
Örümcekler çıkar, ben de seni korurum ama onlardan.
Zaten örümcekler de. Örümcük. Zaten kılıcımız var.
Olduğun yerde kal.
Zaten kılıcımız.
Benim baltam var.
Zaten saldırırız yani. Şu an hiçbir zombi gözükmüyor.
Tamam da. Oğlum ya bu oyunda yaratıcı moduna geçmek diye bir şey yok. Var da oyundayken yapar.
Hmm.
Saklan saklan, bacanın oraya saklan.
Nasıl? Hı.
Ha, bura, burada kal.
İçine girmek zorundayım yalnız.
Hatta dur, içime girme.
Tamam, içine girmek.
Blok kazdım.
Çocuklar, siz öbür odaya geçer misiniz?
Ya videoda sesi çıktı.
Ay ay dur, çay var elinde.
Evin içine girebilirsin.
Ne oldu?
Ha, ses çıktı.
Aa!
Siz falan niye buraya geldiniz?
Allah!
He?
Elif sana iskelet vuruyor. Evin içine atla.
Kim badem yiyecek?
Evin içine atla. Delik var.
Neden Cumhuriyet?
Elif işte iskelet sana vuruyor.
Badem yiyecek.
Anneanne sesin videoda çıkıyor.
Kim badem yiyecek?
Anneanne videoda sesin çıkıyor. Konuşma bir.
Şimdi Masum İhtar Enesi'nden bir
Elif altında delik var. Atlasana.
ben en azından kendi adıma
Atlayamıyorum.
İskelet seni öldürür yoksa.
konuşayım, diğer arkadaşlar adına konuşmayayım.
Dur alt.
Atlatsana, atlatsana.
Neden kendi adıma konuşuyorum?
Altını kazıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin benim
Neyse kal orada.
Hop.
Tamam at.
<laughs> Yalnız benim düşüşüm.
attığım iddiaların iddianamede olmadığına dair
Elimiz biraz cırtlak olsa da iyi yani, idare eder.
ve Temmuz ayında yansıttığı bir video
Evet.
Değil mi?
Evet.
Biraz cırtlak yani ama.
ve o videoda benim yalan söylediğimi, benim
Bir şey olmaz.
Yani
söylediğim şeyin iddianamenin içerisinde olmadığını söylüyor. Ben de diyorum ki bakın dokuz yüz seksen dördüncü sayfada
Arkadaşlar.
yalnız biz şu an YouTube videosu çekiyoruz değil mi?
Kültür A Ş'nin eski genel müdürü Serdal Taşkın'ın şoförü Orhan
Evet.
YouTube'a nasıl yükleyeceğiz?
Cevahiroğlu'nun ifadelerinde o
Hı?
YouTube'a nasıl yükleyeceğiz?
videoda yalan dedikleri her şey var.
Onu abim yapacak.
Yani iddianamenin içerisinde var.
Ha, tamam.
Ferhat Polat yalan söylemiyor. Özgür Özel ve C H P'de manevi tazminat davası açıyor bununla ilgili.
Gel biz başka odaya gidelim ya.
Evet.
Oradan kazandığı parayla ilgili de
Burada çok ses
Arkadaşlar hemen bir A F K kaldık. Ama karakterimiz A F K kaldı. Yani biz konuştuk.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz diğer odaya gittik. Az önceki ses sessiz bakmayın yani, haberlerde konuşuyorlardı. İşte öyle. Şu an biz başka bir odaya geçtik. Ablamız da kovdu işte ablarımızla.
Evet.
Ablalarım, ablalarımızla kovdu.
Bu arada benim ablam nereye gitti lan? Buraya gelmişti.
Hayır hayır şeye.
Nerede?
Orada. Hani bizim az önce durduğumuz yer var ya.
Yani balkonda falandır. Neyse.
Neyse.
Sen oyundan çıkmışsın.
Hayır, sunucu bağlantısı kesildi.
Tamam işte oyundan çıkmışsın.
Oyunu.
Neyse dur bir dakika.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepsine görüşürüz.